Borsa Efendisi'ne hoş geldiniz. Ben Hasan Yıldız. Bugün sizlerle beraber Astor Enerji hisse senedinin önümüzdeki günlerdeki fiyat hareketlerinden bahsedeceğiz. Yükselecek mi düşecek mi gibi sorularınız var. Ve uzun vadede hangi fiyatlara gidecek Astor Enerji? Bununla alakalı bir video sizlere paylaşıyorum. Şimdi Astor şu anda 96.20. Önceki videomuzda Astor'la alakalı buradan dönecek demiştim. Bakın burada grafik de burada aynı şekilde bu videoda 8 gün önce video. Bakın 92.90 burada. Burada dönecek dedik bu Astor hisse senedine. Yani şimdi sevgili arkadaşlar, burada söylememiz gereken kritik konulara geçeceğiz ama videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya emeğe saygı olarak bir tane beğeni atmayı, bir tane de destek yorum atarsanız mutlu edersiniz beni. Destekleriniz kanalımızın büyümesi açısından çok çok önemli. Şimdi şu anda yükselen kanala açıldığından bahsettim Astor Enerji tarafında. Bakın burası bir direnç olarak görmüş, tamam mı? Bu dirençten daha öncesinde sekip aşağıya inmiş ve burada sağlam destek olarak burada karşımıza çıktı. Ve burada bir önceki videoda net bir şekilde Astor Enerji yükselecek, yükselecek diye net bir şekilde söylemiştim. Şimdi bizler yatırımcılar olarak şunu göz ardı etmemiz gerekiyor. Faiz, bakın bu haftaki haberler Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 baz puan faiz indirmesi ve önümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısında da bir faiz indirimi daha gelecek. Yani faiz indirimleri fiyatlanacak ve Astor Enerji tarafında 180-190 TL'ye doğru ciddi bir yükseliş hareketi yaşayacağımızı net bir şekilde söyleyebilirim. Burada yatırımcılara uyarımdır. Arkadaşlar hiç bilmiyorsanız al sata kalkışmayın. Burada alacaksınız, tutacaksınız. Bakın burada bir düşen kanal trendi vardı. Düşene kırdı. Burada bir manipülasyon geldi. Tamam, burada düşeni kırıldı. Yukarıya gidecek dedikleri anda yine direncden red yedi ve şu anda küçük yatırımcıyı döktükten sonra Astor yatırımcılarının ben ana yönlü harekette arkadaşlar projeksiyonda yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Bakın buradan artık yükseliş 190-180 TL bandına doğru gelecektir. Astor tarafındaki beklentilerim olumlu olduğunu söyleyebilirim. Astor'da arkadaşlar bakıldığı zaman 16 FK var. 3.67 PD çok güzel. Karlılığı mükemmel şirket. Burada bakıldığı zaman çeyrek satışları güzel. FAVÖK'ünde bir 2025'in 6. ayda patlaması var. Ve çeyreklik net karı bir sonraki gelecek bilançoda sağlam bir şekilde ilerleyecektir. Astor Enerji tarafında özellikle enerji furyasının tekrar gelmesiyle beraber gayet güzel bir şekilde yatırımcılarına Kazandıracaktır sevgili dostlarım. Önümüzdeki günlerde özellikle ayın 29'unda yani 4 gün sonra Fed'in faiz kararı var. Bu Fed'in faiz kararıyla beraber faiz indirimi gelecek ve bundan dolayı ihracata dayalı şirketlerde yüklü kazanç bekliyorum. Astor Enerji tarafında da ciddi ihracatlar gelecektir. Özellikle bu süreçten sonra çok fazla iş anlaşmaları göreceğiz Astor Enerji tarafında. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Milyar dolarlık iş anlaşmaları açıklayacaklar. Özellikle şu direnci geçtikten sonra zaten büyük bir yatırımcılar tekrardan Astor'u konuşmaya başlayacak. Astor, Astor diye yani piyasanın en fazla konuştuğu ürün haline gelecek sevgili arkadaşlar. Endeks hakkındaki genel yönümüz zaten burada bahsediyorum. Her videoda bahsediyorum. Hatta art 4 yapıldı. Arkadaşlar endeks buradan dönecek dedim. Ve 10.000 burada 11.100'e fitil attı. Buradaki yükseliş devam edecek. Yükselen kanalda devam edeceğiz. Ve benim endeks tarafındaki gideceği yer ya güzel kardeşim, bu endeks 18.000'i görecek. Bakın ben bunu net bir şekilde her videoda söylüyorum. 18.000. Borsaistanbul 100 endeksindeki hedefimi 18.000 olarak belirledim. Burada bakıldığı zaman arkadaşlar yani her şeyi mükemmel. 100 milyar piyasa değeri, 96 milyar TL piyasa değeri var. Bu da bunun için çok çok ucuz. Net dönem karı geçen seneye göre arttı. Şimdi burada 2024'e göre burada birazcık daha yüksek faizlerin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Çeyrek satışlarda düşmenin. Ama bir sonraki gelecek bilançoyla beraber tekrardan finansallarını toparlayacaktır. Yani bu tamamen buradaki tablo konjektürel sebeplerden dolayı olduğunu sizlere söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Astor'da kısa vadede 120 TL bandına doğru hareketini yapacağız. Orta vadede de 190 TL arkadaşlar. Uzun vade diyorsanız uzun vadede de 270 TL bandına doğru hareketini yapacağımızı söyleyebilirim Astor Enerji tarafında. Fed'in faiz indirimini de konuşalım sizlere. Bir saniye arkadaşlar. Fed'in faiz indirimi de ayın 29'unda. Bunun da alakalı bilgiyi de görebilirsiniz. CME FedWatch sitesinden %98 artık 29 Ekim'deki Fed meeting'deki faiz indirim oranı artık %98 faiz indirilecek. Burada hem Türkiye'de faiz indirmesi hem yurt dışında faiz indirilmesi, bu da piyasada ciddi bir fırsat olduğunu şahsen bizlere gösteriyor. İmamoğlu davasının gereksiz bir dava olduğunu söylemiştim ve artık yavaştan piyasadaki seyrin pozitife döneceğini söyleyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olalım. Videoya bir beğeni atalım. Emeğe saygı olarak buraya kadar izlediyseniz de bir destek yorum atarsanız mutlu olurum. Özellikle benim yaptıklarımdan haberdar olmak istiyorsanız da Telegram kanalımızın linki burada mevcuttur. Burada Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar özellikle bizle beraber işlem yapmak istiyorsanız katıl üyeliğinizi de aktif ederek aramıza katılabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.